Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kuşlarımız yumurtlamaya devam ediyor. Birkaç yuvamızda yumurta var, onları bir göstereceğim. Hem onların tarihlerini falan da atacağım. Belki video içerisinde atarız, belki video bittikten sonra atarız. Ama yumurtaları sizlere göstereceğim. Yavrularımızın son durumlarını göstereceğim. Artık yavaş yavaş kendi renklerini belli etmeye başladılar. Onlara ufak ufak bakarız. İşte hangi renk gelecekler, ne olacaklar, nasıl mutasyon geliyor, onun tahminlerini yaparım. Sizler de hem yavruyken mutasyon tahmini veya renk tahmini nasıl yapılıyor onları da görmüş olursunuz. Onun haricinde rezerve ettiğimiz kuşlarımız var. Onlar gönderilecek. Cumartesi günü İstanbul'a şuradaki 3 numaradaki çift gönderiliyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle gitmeden 2 günleri var yani. Büyük ihtimalle gitmeden bir yumurta bize bırakır öyle gider diye düşünüyorum. Sürekli olarak yuvada yatıyor. Dışkısı büyüdü. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir çift. Umarım gittiği yerde de sahibini mutlu eder. Güzel güzel yavrular verir. Şöyle gösterelim. Dişimiz çok güzel. Mutasyonu çok beğeniyorum ben. Sürekli olarak yuvada arkadaşlar. Yuvayla ilgilendiğinde buradaki pisliklerden görebilirsiniz. Folluğu boşaltıyor, eşeliyor. Kendine orada yumurtlamak için bir alan açıyor. Yuvada malzeme istemediği için. Bunlar da böyle. Şu an yuvadan çıktı zaten. Bu çiftimizi rezerve ettik. Yine rezerve ettiğimiz kuşlarımız var. Onlarla ilgili aslında biraz daha detaylı video yapacağım. Hem verilecek kuşlarımız var hem de rezerve edilen kuşlar var. Bir video içerisinde işte sahiplendirilecek kuşlar diye sizlere gösterip videomuzu paylaşacağım. İsteyenler varsa bize ulaşacaklar. Gönderimlerini sağlayacağız arkadaşlar. Diğer çiftlerimizde de gene durumlar gayet güzel gidiyor. İşte bakın yuvada takılıyorlar. Bunlar zaten sürekli yuvadalar. İşte yuva ağzında sürekli ama o dişimizin bir ayağında bir problem var. Belki yumurtlayamayabilir, tam bilmiyorum. Bunlar da sürekli olarak yuvadalar. Bunlar yumurtladılar zaten arkadaşlar. Bunlar da hakkında bir şey söyleyemiyorum şu anda. Bunlar gayet iyi anlaşıyor. Dişimiz yuvadan neredeyse hiç çıkmıyor arkadaşlar. Bunlarda da gene durum aynı şekilde güzel gidiyor. Şöyle gelelim. Anlaşıyorlar. Çiftleşme girişimi var. Çiftleştiler. Yuvada yatıyor. Çiftleştiler. Anlaşıyorlar. Yuvaya girmiyor. Bunlarda yer değişikliği yapmam lazım. Zaten sahiplendireceğimiz çiftler arasında da Japoneslerimiz var arkadaşlar. Onların da yine çiftleşme videoları bizde mevcut. Belki onları da Instagram'dan paylaşırım bu arada. Şöyle gelelim. Şu iki erkeğimiz mesela bunlar verilecek. Bunların ben paylaşımını yapacağım. Yumurtladılar, yumurtladılar. Zaten şimdi yumurtaları da göstereceğim. Hatta ilk dilerseniz yumurtalarımızı gösterelim. Şu 2 numaralı yuvadan başlayayım. Bunlar da yumurtlamışlardı. Belki ikinci yumurtayı bırakmış olabilir. Bunlar da geçen de videomuzda görmüştük zaten. Bir tane yumurtaları vardı. İkincinin gelmiş olma ihtimali var. Evet, gelmiş. Gayet güzel.
Bu dişi çok güzel yavru bakıyor. Çok güzel yavru büyütüyor. Yumurta doluluk oranı falan gayet güzel. Herhangi bir problemi yok arkadaşlar. Hani böyle kuşları ben seviyorum. Yaşı da 2,5 yaşında falan. 2,5-3 yaşında ama iyi baktığınız takdirde yumurtaları full dolu olarak gene almaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bakımdan kastımız işte mama takviyesi olsun, vitamin takviyesi olsun. Bunları adam akıllı doğru düzgün vermekten bahsediyorum ben sizlere. Burada su yeşili dişim ile mavi spangle erkeğim var. Onların yuvasını bir kontrol edeceğim. Bunlardan da yumurta gelmişti. Ama siz bunları görmediniz tabii ki. Bunlar üst vasıf şovların yumurtası arkadaşlar. Şöyle göstereceğim sizlere. Yan tarafta da yine üst vasıf şov takımım var. Bunlar da Erkan abinin üretimhanesinden gelen kuşlar bu arada. Gayet güzel kuşlar. Umarım bu kuluçkada sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde yavrularını almak bize nasip olur. Şimdi geldik buradaki çiftimize. Bunlar da gene üst vasıf aynı şekilde. Bunlar da gene yumurtladılar arkadaşlar. Aşağıdaki göstereceğim yavrular da mesela bunun yeğeni. Öyle söyleyeyim size. Bunlar kardeş arkadaşlar. Aynı anne babaya sahip. Buradaki erkekle bakın. Bu erkekle buradaki erkeğimiz aynı anne babadan doğma. Bu yuvanın incesi dedikleri olay arkadaşlar. Normalde böyle yavru atıyorlar ama bir yuvada böyle küçük atmışlar yani yuvanın incesi ama gene aynı gen devam ediyor tabii ki. Altından gelen yavruların da gene böyle olma ihtimali tabii ki var. Bunların yuvaya bakayım. Bunun dişisi de çok çok güzel. Bunlar da gene yumurtayı dolduruyorlar. Ve tıraşlamalarını da yaptım arkadaşlar ben bunların. Biliyorsunuz bu uzun tüylü kuşlarda döllenmenin tam anlamıyla gerçekleşmesi için hem erkeğin hem dişinin popo kısmının tıraşlanması lazım. Yoksa yumurta doluluk oranları yarı yarıya bir kayıp oluyor. Bu sadece böyle uzun tüylü kuşlarda yapılması tavsiye ediliyor arkadaşlar. Hani böyle yerli olsun, jumbo olsun, bunlar da şart bir durum değil. O yüzden böyle uzun tüylü kuşlarda sizler de yapabilirsiniz. Normal makasları var. Makaslarıyla popo kısmındaki tüylerini kesiyoruz arkadaşlar. Hani böyle yolma falan yok. Hayvanın canını acıtacak herhangi bir durum yok. Yolmanızı zaten tavsiye etmem. Neden tavsiye etmem? Yolduğunuz zaman kökten çektiğiniz için hayvanı tüye sokarsınız. Bu sefer de kuluçka dönemi sancılı geçer hayvanın. Yani dezavantaj arkadaşlar. Bunu yapmayı tabii ki kimse istemez. Benim de sizlere tavsiyem bunların makasları oluyor. Herhangi bir makas da olur evdeki ama keserken tabii ki dikkat etmeniz lazım. Tüylerin dip kısmından kesmeniz lazım arkadaşlar. Gene çiftleşecekler büyük ihtimalle. Bunları zaten biz eşi attığımız zaman çiftleştiklerini görmüştük. Hatta belki videomuzda bile vardır. Şu an net hatırlamıyorum ama bunlar zaten yumurtayı dolduruyorlar arkadaşlar. Tıraşladığımız için garanti artık yumurtanın doluluğu. Gayet de güzel anlaşıyorlar. Uyumlu bir çift. Burada diğer yeni eşe attığım bir çiftim var. Bunların yumurtlaması biraz geç olabilir. Neden geç olabilir? Bunları ben daha sonra eşe attım çünkü. Bir hafta daha bekleyebiliriz yani bunlara. Bu da kızımız da gene yuvada takılıyor. Sürekli olarak yuvada hatta. Bunlar da garanti yumurtlayacaklar tabii ki. Bunun erkeği de burada. Bunları da bir göstereyim sizlere.
Gayet güzel kuşlar arkadaşlar. Bunlardan 1-2 1-2 artık ne kadar biriktirebilirsek kendimize ayırıp önümüzdeki sezon için tabii ki güzel güzel çiftler oluşturacağız. En kötü bir 6 çift falan bunların yavrularından kendime ayıracağım. Öyle söyleyeyim size. Mesela burada 4-5 yavrumuz var. En az bir, en fazla 2 tanesini biz kendimiz ayıracağız arkadaşlar. Gerisi sahiplendirilecek. Yavrular da çok güzel geliyor. Tamamı kendi yavruları bu arada. Önlerinden mamalarını asla eksik etmiyorum. Gayet de güzel bakıyorlar yavrularına. Bakımları da çok güzel arkadaşlar. Bu çiftin cidden çok beğendim ben. Bunlar da Berkan abinin oradan gelme. Şöyle göstereyim. Bakın mamalarını daha yeni verdim. Dün vermiştim. Mamaları bitmiş. Bu şu anda sadece kursağında yem var mesela. Yem olmasına rağmen gayet güzel beslemişler. Bu yavrumuz açık mavi geliyor. Size öyle söyleyeyim. Açık mavi bir yavru geliyor arkadaşlar. Bunlar da böyle. Hemen bir renk tahmini de yapayım. Nasıl yaptığımı söyleyeceğim sizlere. Genelde şu kuyruk ucundan bakın ilk rengi patlar. Bu da mavi, gördünüz mü? İlk rengi kuyruk ucundan veriyor arkadaşlar. Kanatlar siyah beyaz, klasik standart yani. Bunlar da burada çiftleşiyorlar bu arada. Şöyle odaklayabilirsem. Ben kameraya getirdiğim zaman ayrıldılar. Şu yeşil. Annesi ve babasıyla birebir aynı. Yani şurada kuşlarla aynı arkadaşlar. Bakın kafa kısmından sarı patlamış, görüyor musunuz? Kanatlardan sarı siyah patlamış. Kuyruk ucundan sarı patlamış. İlk verdiği renk burası arkadaşlar. Sarı siyah karışık durursa şu kanatları <clears throat> şu mutasyondan geliyor demek arkadaşlar. Kanatlar bu şekilde yani sarı siyah. Çok basit bir yöntem. Dediğim gibi. Diğer yavrulara bakalım. Bu da mavi geliyor yanlış anlamadıysam. Yanlış görmediysem daha doğrusu. Aynen bakın kuyruk ucu beyaz. <clears throat> Kuyruk ucu beyazsa bu da kesinlikle artık mavi beyaz geliyor diyebilirim. Çok tuhaf ya. Anne babası yeşil. Yavruların sadece bir tanesi yeşil geldi. Diğerleri hep mavi beyaz attı. Vallahi değişik. Bunda henüz patlamamış ama bu da büyük ihtimalle mavi beyaz geliyor. Genel sağlık durumları gayet güzel arkadaşlar. Herhangi bir problemleri yok. Detaylı bir şekilde göstereyim sizlere de böyle. Sağlıksız oldukları zaman bunu biraz didiklemişler ama sanki. Sırtta hafif bir kızarıklık var. Kamerada net gözüküyor mu? Gözüküyor bakın şurada. Bunu hafif didiklemişler. Niye de didiklediler bilmiyorum. Diğerlerinde herhangi bir şey yok öyle. Sağlıklı olduklarında arkadaşlar, olmadıklarında daha doğrusu böyle parlak bir tene sahip değillerdir, tamam mı? Şu ağzındaki pisliği bırak oğlum. Pislik yiyeceğim. Böyle bir parlak tene sahip değiller. Daha böyle koyumsu, morumsu ve buruşuk bir ten oluyor arkadaşlar bunlarda. Ama şu an öyle bir şey Allah'a şükür yok. Gayet sağlıklı yavrularımız. Kür zaten şu an geçiyoruz. Öyle bir ihtimalin olma durumu da yok. Anne baba yavruları dövüp öldürmediği sürece yavrular sağlıklı bir şekilde yuvadan düşecekler. Şöyle geldim. Bunu da böyle bıraktım.
Gayet güzel geliyorlar. Bunların yavrular da işte ne zaman çıkmaya başlayacaklar? 18 gün sonra, 21 gün sonra çıkmaya başlayacaklar arkadaşlar. Şöyle yakından bir göstereyim. Bunlar da gene sahiplendirilecek kuşlar. Bunları dediğim gibi detaylı bir şekilde videosunu çekeceğim. Hani böyle kafeslerde göstermeyeceğim sadece. Şurada bir stüdyo kafesimiz var. Kuşu bunun içine atacağım. Hem burada görmüş olacaksınız, hem oradaki kafes, kendi kafesinde görmüş olacaksınız. Yani parça parça göstereceğim. İşte burada mesela bakın yerde jumbo bir erkeğim var. İşte şov bir erkeğim var yeşil mesela bakın. Önünü bize dönerse bunlar verilecek kuşlar. Yandaki maviyi versem mi vermesem bilmiyorum. Belki onu da sahiplendirebiliriz. Japonesimiz var işte burada arkadaşlar. Japones de verebiliriz. Gayet güzel bir mutasyon. Ama bunu belki eşleme yapabilirim. Şu şimdilik rezerve. Şurada bir tane mavimiz var. Onu da yakından göstereyim. Çok güzel bir erkek. Bu da rezerve edildi arkadaşlar. Kırık şov erkek bu da. Ama gayet sağlam. Normal şov kadar var yani. Kafa yapısı olsun, vücut yapısı olsun, tüy yapısı olsun özellikle. Bunlar gayet iyi duruyor. Şunların yuvaya bir bakmak istiyorum. Bunlardan yumurta gelmiş mi? Bunlardan da bekliyorum çünkü ben. Bak, henüz yumurta gelmemiş. Sürekli olarak yuvada arkadaşlar. Şu gene yuvaya kaçtı gördüğünüz üzere. Dışkımız büyümüş mü? Dışkısı büyümüş. Aynen. Bakın arkada gözüküyor zaten. Dışkısı büyümüş. Bu da hamile yani. Bundan da gene yumurta gelecek. Ortalama en geç 4 gün içerisinde biraz önceki gösterdiğim kuşlardan da yumurta bekliyorum. Yakından geldim. Şunlara bir bakalım. Gayet güzel, uyumlu bir çift oldu arkadaşlar. Tonları çok güzel oldu. Erkek de koyu renk, dişi de koyu renk. Mavinin koyusu ile yeşilin koyusu çok çok sağlam yavru atar bunlar. Umarım çiftleşirler, yumurtlarlar. Biz de yavrularını görüp sizlere gösteririz arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda büyük ihtimalle sahiplendirilecek kuşları detaylı bir şekilde ben göstermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.